Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Örümcek Adam oynuyoruz. Kraven'ı oynuyorum. Siz oyunu oynadıysanız e, siz de bitirebilirsiniz. Zaten he- hepsi zaten eğer hızlı bitirirsem oyunu Hammerhead'e de gideceğim. Şimdi izleyelim bakalım.
And what do you know? I swing around long enough, and my new upgraded spider sense points me towards a fragment.
Burada örümcek adamımız buradadır.
Definitely sensing something from inside the, uh, jungle room?
Ve burada bir tane güç buluyor. Aa, vay canına.
Hey, look at that. If it isn't Mister Tablet Fragment, right there, waiting for me to grab it.
Bunlar manken mi ne ya? Şey galiba.
Which can only mean one thing.
Ya, köpekler mi? İnekler mi ne?
It's...
Bir şey.
Uh, trap!
Aa bak ne fırlatıyor Kraven arkadaşlar.
Gotcha! That wasn't so bad, actually.
Bu arada kanalıma abone olursunuz.
Oh, come on!
Artık çok güzel videolar çekeceğim.
Save your strength.
Bak Kraven'ı görüyorsunuz.
When you we begin the hunt.
Çok güzel video çekeceğim. Şu anda Kraven. Kraven yazıyor. Biz de düştük. Fazla zaman yoktu maalesef. O yüzden kapattım.
Okay, let's see where this goes.
Özür. Evet, şimdi örümcek adamı değiştirdim. Zaten kos kostümleri değil, kostümleri göstereceğim. Aa, kostümleri göstereceğim size. Evet. Bu arada benim biraz sesim bir şey almış olabilir. Ve evet, kapı açıldı. Örümcek adam, örümcek adam.
Come, my friend. Do not delay. Hurry!
Hayır örümcek adam.
Hurry!
So you want me to run through the jungle?
Allah dur dur.
Should I not look back?
Do not mock me, SpiderMan.
Hop, şuraya zıplayalım, buraya zıplayalım.
Wow, you're awfully touchy for a guy who wears leopard print pants. Keep your tights on, I'm coming.
Şuraya zıplayalım. Bu kadar. Şuraya. Onu da izlersiniz inşallah.
Yes, there is much for you to experience here.
Kraven'a bakın ya. Tam bir kirpi.
Threats, long-range weapons, and of course, hand to hand.
Şuna bak. Allah Allah. Savaşçı yalnız Kraven.
How cute! You put together your own boy band.
Siz biliyorsunuz mu Kraven'ı?
My disciples.
Abim söylemişti zaten. Bunları da öldürüyoruz.
I'm Spider-Man, that's what I do. I break pots.
Nasıl öldürdüm değil mi arkadaşlar? Hop. Bu arada benim marketten aldığım şeyler çok fazla. Siz onu izlediniz mi? Onları da göstereceğim. O videoyu çekmedim maalesef. Abime sormayı unuttum.
Not bad, if I do say so myself.
Men have not proved much of a challenge.
Oğlum sen ne kocaman şeysin şöyle.
Are you kidding? Those guys were brutal. I barely survived.
Öldür öldür vur. Oğlum sen ne yapıyorsun bak. Seni vallahi var ya. Kraven'dan başladım. Hammerhead görmediniz henüz.
Bad guy, corner pocket.
Oyunu öğretiyorum size şu anda.
Siz e, hangi tuşlara bastığımı görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Oyunu, oyunun orada bir tane kadın var. Ona gelin, oyunu öğrenirsiniz siz de. Eğer bilgisayarınızda kaldırırsa oyunu öğrenir. Ben mesela bak Kraven, Hammerhead herkes her şeyi geçtim.
I could do this all night. You don't look so good.
Bütün düşmanları. Bak sen ölmedin mi? Şimdi sen naneyi yemedin mi? Yedin.
Victory!
Evet şimdi askerler.
For the thrill of the hunt! Hey, you talk like him too. Lion's head vests for everyone.
Askerler çok sinirli arkadaşlar. Bakın beş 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 ama iki adam da geldi.
You don't look so good.
Çok şey. Değil mi? Uf. Adam seni bir düşünmez miyim? Öldü mü? Ölmedi. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Düş bakalım. Bu adam da öldüğüne göre açıl susam açıl. Hehe vuramadın değil mi? Sen çok safsın ya. Ne, ne kötü bana.
You don't look so good.
Kraven'ın askerleri çok güçlü ve çok kötüdür. Hem de düşmanlardır. Hem de savaşlıdır.
Come! The jungle still holds many surprises.
I'm sorry, were you saying something?
Hop şöyle. Kim vuruyor mu? Birisi vuruyor mu?
That looked like it hurt.
Allah be. Şimdi şuraya gidiyoruz. Oh.
Next!
Hayır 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 hayır. Burada bir adam yok. Şunu alacağım. Aa burada da örümcek var. Orada Kraven'ı gördüm. Aha. Kraven çok delidir. Bağırıyor çünkü. Kraven birazdan özel gücünü kullanacak.
Do you not feel the blood pounding in your veins?
Kraven'ın özel güçleri güzeldir. Hop şöyle.
Look at me go! Anybody else?
Arkadaşlar video bitti, bu kadardı. Ee, durun bir kostümleri göstereyim. Videodan çıkıyorum. Şimdi kostümlere geldik. Bu siyah örümcek adam ya, zaten ben görmüştüm. Oyunu bitirdim. Bu da siyah örümcek adamın kostümü. Bu da siyah örümcek adamın kostümü.
Bu zaten Hammerhead'i açınca geliyor. Bunu almak istemiyorum tabii ki de. Çok iğrenç ve kötü. Venom'a bakın. Bunda da Venom. Deadpool'da, Elektro'da var. Bakın bu da Örü Spider-Man'in Venom'u. Bu da. Hop, bunu görüyorsunuz zaten. Bu da. Hop, bu da. Uy, çok güzel arkadaşlar. Siz görüyorsunuz mu? Bunu almıştım zaten. Bu çok güzeldi. Bu da güzeldi abi. Bu da. O şu tipe bak ya. Çok komik. Kutuya bak. Şöyle, bu da güzel. Ve burada da bitiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.